Selamünaleyküm yani. Selamünaleyküm yani sen bizim kıza şekil yapmışsın, doğru mu lan?
Abi ne alaka? Abi silah indir abi. Abi o şeytan doldurur abi. Abi yapma.
Şeytan doldurmaz lan, ben doldururum.
A
Evet, şimdi bu S C P denen gerizekalı bir yeri kontrol edeceğiz. Abi nasıl şeyler çıkacak karşımıza? Ben de pek emin değilim arkadaşlar ama bakacağız. Bu sefer yakın çekim alalım. Şöyle. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar A ve B kısımları var. Bunlardan birini seçeceğim. Ben pek emin değilim o yüzden. Hüso sence hangisini seçelim?
Abi bence A'yı seçelim abi.
Tamamdır, hadi gel. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz silahımı çekeyim ama neyse inşallah bir şey olmaz Allah. Tamamdır arkadaşlar, bir şey olmaz.
Sesimi duyan var mı?
Allah. Bu ne lan? Oğlum Yusuf seni sıçacağım kapıyı ben. Oğlum nasıl bir kapı seçtin lan?
Abi ben de bilmiyorum. Sıkma sakın, bu tehlikeli bir şeye benziyor ha.
E niye orada lan o zaman? Ki gerçi burası tehlikeli bir yerde değil mi?
Ne bileyim abi. Galiba abi. Abi kaçalım.
O.
Kızacak abi, kaçalım bence. Abi kalkıyor abi.
Oluyor lan bu.
Abi gitme abi. Abi gitme.
Kardeş. Bir şey mi var kardeş, ne oluyor?
Abi gitme abi. Kaç abi, kızıyor abi.
Dur lan bir.
Kalkıyor abi, kaç.
Allah gözleri yok lan bunun.
Koş abi.
Gel gel gel. Koş koş koş.
Koş abi, kapatalım kapıyı. Kaç abi.
Kapa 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 kapa. Seç bey, seç bey.
Kaç abi. B'ye koş abi, B'ye.
Heh.
Kapat kapıyı abi.
Kapa kapıyı.
Kapattın değil mi abi? Kapat.
Lan değişik değişik sesler geliyor oradan da neyse.
Kapıyı açıyor abi. Açma abi. Kaçalım abi. Koş abi.
Bağırma sesleri geliyor lan.
Koş abi, koş abi. Koş abi.
Koş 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 koş.
<laughs> Abi kapı yok, geçiş yok.
Eşhedü Allah.